Yeni video hepinize merhaba arkadaşlar. Gatot aldım. Dolaşım rolünde oynuyorum. Takımda Layla, Eudora, Edith ve Link var.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Rakip takımda Johnson, Leslie, Silvana, Serena ve Fanny.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şimdiden C C'ler. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Serena alev atışı falan almış. Alev, alev atışıyla çalabilir. Var öyle çünkü manyaklar.
Ben efsaneyim.
Karşıdaki suikastçı Fanny. Lagertha mı koymuşuz bunu?
Efsaneler ölmez.
Güzel, iki olduk.
Önce emek, sonra yemek.
Bekliyorum da gelmedi. Bunun fiskesi vardır yüzde seksen. Ben öyleyim zaten.
İlk kan.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Çıkmıyor kanka.
Düşman katledildi.
Çıkmayacak anlaşılan. Ayaz'ın küçüğünü çekelim. Sonra Athena falan bağlarız. Buraya geri çekil atalım bunu.
Geri çekil.
Önce emek, sonra yemek.
Saldır. Geri çekil. Düşman katledildi.
Arkadaşlar şuraya bir gelin daha.
Om telolet om.
Bir düşmanı katlettin.
Okey. Aga be, kötü oldu. Atlayamadım iyi.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Kanka birebir kapıştın öldün. Ona bir şey diyemem şimdi. Şöyle Leslie'yle. Teşekkür ederim.
Yanlara dikkat.
Araba buraya geliyor. Çık Leslie çık.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz. Önce emek, sonra yemek.
Güzel oynadı oraya.
Seri katil.
Vallahi Link'i iyi gördü. Kışkırtma yedi.
Düşman kayıp. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Geri çekil.
Geri çekil.
Kaplumbağa var kanka. Kaplumbağa gidelim.
Kana susamış. Düşman katledildi. Kana susamış.
Altta fena şeyler dönüyor.
Efsaneler ölmez.
Güzel.
Geri Savaş çekil. Büyüsü bekle.
On helolet on.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Araba nereye kaçıyorsun kanka şimdi sen ya?
Durdurulamıyor. Buraya kadar.
Oo.
Buraya kadar.
Şuraya bak, hepsi bana girdi anasını satayım.
Ledildin.
Bu da yazdığı kadar baksa eli elindeki adam burada.
Çekil.
Map'e bakmıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Ben efsaneyim.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İki de iki. Takım arkadaşın katledildi.
Mid minyonunu aldım iyi. Baby.
Takım arkadaşın katledildi.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Bir düşmanı katlettin.
Hadi yat aşağı.
Saldır!
Artistik yapıyordun Selena, ne oldu lan? Bırak.
Takım arkadaşın katledildi.
Om telolet om.
Düşman katledildi.
Güzel.
Saldır!
Teşekkürler kanka.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule yıktı.
Hadi vur.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Yok ya.
İki de iki.
Hasar mı etmiyor? Layla ölmüş abi direkt arkadan ya.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi herkese kendi oyunculuğundan mana <laughs> bulmadı da bir de salça olmaya başladı.
Kuleniz yıkıldı.
Komik çocuk ya.
Önce emek, sonra yemek.
Tamam.
Adam komik ya. Oğlum adam önümdeymiş lan. Şimdi fark ettim. Üst map'e bakıyorum. Farkında değiliz.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölme aptal, gerizekalı, geri çık.
Geri çekil.
Om telolet om.
Salak.
Ezip geçti. Düşman katledildi.
Düşman katledildi.
Link kanka toplansana şuraya.
Takımın bir kule yıktı.
Araba arkadan döneceğini düşünüyorum da. Bizimkiler Lord girdi. Girmezler.
Takımın lordu katletti. Bir düşmanı katletti.
Girdi mi kanka?
Ben efsaneyim.
Düşman katledildi. Saldırı altında.
Karışık. Nice hocam. Alalım şunu. Almayacağım normalde de.
Düşman katledildi.
Güzel.
Takımın bir kule yıktı. Arkadaşın katledildi.
Kışkırtma yedi.
Düşman katledildi.
Vurun abi.
Katledildin.
Harikasınız.
İkide iki. Üçte üç. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Kanka Layla adama fokuslansa adam ölecek ya.
İkide iki attı.
Ya da kuleye fokuslansa.
Takımın bir kule yıktı.
Lord gitti. Kuleye fokuslanmadı takım. Bu bir tık sıkıntı.
Efsaneler ölmez.
dört iki dört. Hadi.
Selena'ya direkt atlıyordum valla. Gördüğüm gibi uyuzum çünkü ya Selena'ya. Altı iteceğim.
Kuleniz saldırı altında. Dağılarak ilerleyelim.
Om telolet om.
Koridorları temizle. Harika oyun.
Ben sana söyleyeyim, araba gelecek şimdi burada.
Toplan!
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Oy, fena hareket zıpladım yalnız. Felaket zıpladım kanka.
İkide iki.
Vedat oraya girmiş, güzel. Teyze fena vuruyor yalnız.
Savaş büyüsü beklemedi. Düşman takımın lordu katletti. Geri çekil.
Kanka çık oradan çık. E girmeseydi ya. Sağlam vuruyor Leslie.
Buraya kadar. Düşman kendini aştı. Takım arkadaşın katledildi.
Ee, hata onlarda. Allah hata onlarda. Girmeyeceklerdi kardeş. Bunu hallettik.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Geri çekil. Tamam.
Gel biraz daha şuraya.
Buraya kadar.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Kuleniz saldırı altında. Saldır.
Kule gidiyor oğlum, kule. Kule hiç tutmuyorsunuz var ya.
Efsaneler ölmez.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bunu indirelim kanka.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katletti.
Tamam.
Ben efsaneyim.
dokuz yüz seksen.
Önce emek, sonra yemek.
Güzel. Buradan da şunu çek şimdi.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Takım arkadaşın katledildi.
Edet ne zaman savunma çekecek onu merak ediyorum.
Efsaneler ölmez.
Saldır! Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Ulan Link mahvettin bizi anasını satayım ya.
Önce emek, sonra yemek.
Geri çekil. Seri katile bağladı.
Sürül artık buraya.
Efsane geri dönecek.
Hala kazanabiliriz. Hala kazanabiliriz. Geri çekil.
G G ne kazanabilirsin?
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Leslie'yi vur.
Kuleniz yıkıldı.
Leslie'yi indirmezlerse hiçiz.
Düşman kana doymuyor. Yoldayım.
Oğlum toplansanız da şaka mısınız?
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Gel şuraya gel.
Toplan takımın lordu katletti.
On pelolet on.
Seri katil. Saldır. Saldır.
Kışkırtma attık kanka da.
Kadar.
Adam kendisini koruyamıyor ki ben ne yapayım ya.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Katledildi.
Sen ne izliyorsun kardeşim ya? Ver kanka ya.
Hallederiz. Sadece geride. Saldır! Düşman katledildi. Düşman katledildi.
İzleyip az canlı.
Takım arkadaşın katledildi.
Onu yazacaktım ya. Diyecektim ki izleyip de az canlı kiraladıktan sonra ben de oynarım o linki kanka. Bu kadar basit. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.